Selamünaleyküm. Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle yeşil mercimekli nohutlu mantı çorbası tarifimi paylaşacağım. Çok lezzetli, doyurucu, vitaminli bir çorbamız olacak. Hemen yapımına başlayalım. Çorbamız için önceden haşlanmış olan bir kase dolusu yeşil mercimeğimiz var. Bir kase dolusu haşlanmış nohutumuz var. Bir adet soğanımı ince ince doğradım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı nane kullanacağız. Bu tür çorbaları çok tükettiğim için ben mesela 1 kilo yeşil mercimek alırım. Bir kase ölçüp buzdolabı poşetime koyup derin dondurucuma kaldırıyorum. Nohutumu da aynı şekilde 1 kilo nohutu alıyorum. Düdüklümde haşlayıp hepsini böyle bir kase ölçü yaparak buzdolabı poşetlerine paylaştırıp derin dondurucuma kaldırıyorum. Mesela hemen bu mantı çorbasını yapmak istediğinizde benim hatta derin dondurucumda vardı. Derin dondurucumdan yeşil mercimeğimi, nohutumu çıkardım. Mantımı kendi elimle açacağım için biraz vakit alacak şu an çorbam. Mantıları da ben böyle bir kase dolusu yapıp buzdolabı poşetime koyup kaldırıyorum. 15 dakikada hazır edeceğiniz doyurucu, lezzetli bir çorba oluyor. Hemen yapımına başlayalım. Nohutla yeşil mercimeğimiz haşlandığı için bu çorbamız hemen olacaktır. Onun için ilk önce mantımızın yapımından başlayacağız. Bir kabımızı aldık. İçerisine şöyle bir kase, burada 150 gram kadar kıyma vardır. İçerisine ben şöyle bir yemek kaşığı kadar maydanoz doğradım. Çok güzel lezzet, aroma veriyor. Siz dilerseniz atmayabilirsiniz. Bir küçük boy soğanımı rendeledim. Soğanımızı ilave ediyoruz. Bir adet sarımsak ezdim. Sarımsağımızı ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı kimyonumuzu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı kırmızı toz biberimizi ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı karabiberimizi ilave ettik. Ve bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve bu malzemelerimizi kıymamızla iyice yoğuruyoruz. Çok lezzetli bir iç harcı elde ediyoruz baharatlarla birleştirdiğimizde. Ben bir bezelik, mesela bir çorbalık mantı yapacağım. Siz de bu şekilde bir bezelik yaptığınız zaman sizi uğraştırmayacaktır. Çorbalarınızı 10 dakikada pratik bir şekilde yapmış olacaksınız. Bütün malzemelerimizi birbirine karıştırdık. Kıymalı iç harcımız tamam. Şimdi mantımızın hamurunu hazırlayalım. Mantımızın hamuru için bir adet yumurtamızı bir kabımızın içerisine ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz ve bir çay bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. İyice karıştıralım. Ve şimdi bu malzememizin aldığı kadar unumuzu ilave edeceğiz. Mantı hamuru sert oluyor biliyorsunuz. Sert bir hamur elde edene kadar unumuzu koyalım.
Aldığı kadar unumu koydum. Şöyle sert bir hamur elde ettik. Mutlaka mantı hamurumuz sert olacak. Şöyle daha iyi yoğurmak adına tezgahımıza alalım. Tezgahımıza unumuzu serptik ve çok iyi de yoğurmamız lazım. Daha iyi yoğurmak adına şöyle bastıra bastıra 5-10 dakika mantı hamurumuzu yoğuralım. Hamurumu 10-15 dakikadır yoğuruyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle toparlayalım, beze haline getirelim. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz malzemeden bir çorbalık bezemiz oldu. Bezemizi alıyoruz. Buzdolabı poşetimize koyalım. Şöyle iyice saralım. Ağzını bağlayalım. Bu şekilde buzdolabımıza koyalım. 1 saat dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuz 1 saattir buzdolabımızda dinleniyor. Mutlaka bu dinlendirme işlemini yapın. Ne kadar iyi dinlendirirsiniz mantı hamurunuzu, mantı hamurunuz o kadar lezzetli olacaktır. Tezgahımızın üzerine unumuzu serpiyoruz. Buzdolabında 1 saat dinlendirmiş olduğumuz mantı hamurumuzu şimdi açalım. Üzerine unu serptik ve oklavayla hamurumuzu açıyoruz. Mantı hamurumuzu sert yoğurduğumuz için biraz açmakta zorlanabilirsiniz. Ama mutlaka sert olması lazım ki piştiği zaman gevşeme yapmasın, şeklinde bozulmasın diye. Ve hamurumuzu inceltene kadar büyütüyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Yeterli incelikte açıldı. Şimdi mantı hamurumuzu keselim. Şu şekilde mantı hamurumuzu katlayalım. Bıçakla şöyle şeritler halinde keselim. Şeritler halinde kestik. Şimdi hamurlarımızı alıyoruz. Şöyle açıyoruz hamurlarımızı. Şeritler halinde kesmiş olduğumuz hamurlarımızı üst üste koyuyoruz. Sonra küp küp hamurlarımızı kesiyoruz. Diğer hamurlarımızı da bu şekilde üst üste açalım. Ara katına un serpecektim aslında ama katlamadan önce un serpmeyi unutmuşum. Ben bu şekilde aralarına koyuyorum. Ama siz katlamadan önce arasına un serpmeyi unutmayın. Bu şekilde aralarına un serperek kesmiş olduğumuz şeritleri üst üste koyalım ve küp küp şeklinde keselim. Son hamurlarımızı da koyduk. Bu köşelerdeki bozuk olanları kenara alıyorum. Bunları sonra kesip kesip başka çorbalarımda kullanırım. Hiçbir şekilde israf etmiyorum. Mantıları kesme işlemim bitti. Bu şekilde mantı hamurlarımı çıkartıp çıkartıp şimdi kapatacağım.
Tepsimizin alt tabanına unumuzu serpiyoruz. Bu şekilde mantı hamurumuzu aldık. Bir parça içerisine koyuyoruz. Şöyle iki ucunu birleştirip ortada böyle bastırıyoruz. Hemen pratik bir şekilde hazır. Mantı hamurumuzu tekrar aldık. Tekrar gösteriyorum. Tamamını gösteremem size, video uzun olur. Bir parça kıymamızı koyduk. Şöyle iki ucunu birleştiriyoruz ve ortada yapıştırıyoruz. Yapımı pratik. Sadece vakit alıyor. Ufak ufak olduğu için. Son kez gösteriyorum. Şöyle mantı hamurumuzu aldık. Bir parça kıymamızı koyduk, iç harcımızı. Böyle bir ucunu tutuyoruz. Diğer bir parmağımızla diğer ucunu ortada bastırıyoruz. Hazır. Bütün mantı hamurlarımızı bu şekilde hazırlayalım. Mantımı hazır, mantımı yaptım. Vermiş olduğum bir beze ölçüsünde bu kadar mantımız oldu. Aslında yapımı kolay ama sadece vakit isteyen bir şey. Kalabalıkta mantı daha çabuk yapılıyor, daha seri bir şekilde yapılıyor. Tek başıma bu kadar bir bezelik mantıyı tam 1,5-2 saate yakın kapattım. Hemen şimdi yapımına başlayalım. Tenceremizi ocağımıza alalım. Tenceremizi ocağımıza aldık. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağımızı, 1 yemek kaşığı tereyağımızı koyuyoruz. Ve ardından bir adet doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Ve soğanlarımızı iyice kavuruyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Kavrulmuş olan soğanlarımızın içerisine 2 yemek kaşığı domates salçamızı ilave ediyoruz. Soğanla salçamızı iyice kavuruyorum. Soğanla salçamız iyice kavrulduktan sonra önceden kaynatmış olduğum kaynar suyumu ilave ediyorum. Bir taşım kaynatıyoruz. Tenceremizin yarısını geçecek kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Hatta tenceremizin kulpuna yakın derecede su oranını görüyorsunuz. Çünkü içerisinde kuru bakliyatlar, mantı gireceği için suyumuzu fazla koyalım. Bir taşım kaynadıktan sonra içerisine önceden haşlamış olduğum bir kase dolusu yeşil mercimeğimi ilave ediyorum. İçerisine haşlanmış olan nohutumu ilave ediyorum. Ve içerisine bir tatlı kaşığı nanemizi ilave ediyoruz. Ve çorbamızı bir taşım kaynatıyoruz. Çorbamız bir taşım kaynadı ve içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Siz damak tadınıza göre istediğiniz oranda koyabilirsiniz. Yeşil mercimeğimiz, nohutumuz haşlandığı için bir taşım kaynatmamız yeterli olacaktır. Ve içerisine ellerimizle yapmış olduğumuz mantılarımızı ilave ediyoruz. El yapımı mantıyla yaptığımız için o kadar lezzetli oluyor ki, eğer oldu ki ben uğraşamam, yapamam diyorsanız dışarıda marketlerde de temin edebilirsiniz. Ama kesinlikle elinizle açtığınız mantının tadını vermeyecektir.
El yapımı mantıyla gerçekten tadı damağınızda kalacak bir lezzet oluyor. Harika bir mantı çorbası elde ediyoruz. Lezzetli, doyurucu, besleyici, kuru bakliyatı içinde, mantısı içinde. Bu mantı çorbasını yaptığınızda yanına bol yeşillikli bir salata yaptım. Başka hiçbir şey aratmıyor. Ana yemeğe bile gerek yok. Bütün mantılarımızı tenceremize dökelim. Bütün mantılarımızı ilave ettik. Şimdi el yapımı mantı olduğu için çabuk pişecektir. Marketten aldığınız mantılar daha geç pişecektir. Yani şöyle çorbamızı 3-4 dakika kaynatalım. Çorbamız hazır. Gerçekten çok lezzetli, besleyici, vitamin dolu bir çorba elde ettik. Şöyle kasemi alıyorum. Harika, çorbamız hazır. Görüntüsü bile gerçekten iştah kabartıyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Yapıp yorumlar atarsanız çok sevinirim. İnşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerle buluşmak ümidiyle videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Allah'a emanet olun.